Abla. Abla ne olur bir bak bana ya. Ya dünden beri yüzüme bakmıyorsun. Ben gerçekten çok üzgünüm abla. Özür dilerim. Ablacığım konuşmayacak mısın benimle? Kadar. Konuşulacak bir şey yok. Abla yemin ederim ben onları ödünç almıştım. Ya, elbiseyi de takaları da geri koyacaktım. Kader lütfen. Ya abla bir kere kullanır yerine koyarım diye düşündüm. İstersen patronla konuşayım, ona da söylerim. Sakın. Zaten yeterince rezil olduk. Abla benim kötü bir niyetim yoktu ya. Kader nasıl yoktu ya? Nasıl yoktu? Ya söylemeye dilim varmıyor ama senin yaptığın resmen hırsızlık. Bunun başka bir adı yok. Hayır. Ödünç almıştım diyorum. Ben hırsız değilim. Geri koyacaktım. Kader. Ne yapacağız senin ha? Söylesene ne yapacağız? Ya öyle yanlış yollara giriyorsun ki elimi kolumu bağlıyorsun. Sana ne söylesem boş. Korkuyorum Kader. Çok korkuyorum. Ya abla korkmana gerek yok. Bir daha olmayacak söz. Kader. Ben kendim için korkmuyorum. Senin için korkuyorum. Bir gün Öyle bir hata yapacaksın ki hayatını mahvedeceksin. Anne, otursana. Seninle bir şey konuşacağım. Hayırdır? Sana bir şey söylemem gerekiyor. Fıratına bakılırsa iyi bir şey söylemeyeceksin. Anne. Ben işten çıkarıldım. Ne? Dün söyleyemedim keyfin kaçmasın diye. Ama daha fazla bekleyemedim. Niye kızım? Niye çıkardılar? Mağaza satışları iyi gitmedi. Zarar etti mağaza. Onlar da eleman çıkartmaya karar verdiler. Ah yavrum. Canım. N niye sen peki? Başka kimseyi çıkardılar mı? Yok. En yeni olduğum için sadece beni çıkarttılar. Anne, Üzülme ama. Ben tahmin ediyordum zaten. Ne yapalım? Sağ olsun. Allah bir kapıyı kapatır, bir kapıyı açar.